Venüs beşinci evde. Bu konumda ve doğru yerleşimde Venüs duyguları ve zevkleri yönetir. Sosyal yaşam ve eğlence sevgisi verir. Şefkat, güler yüzlülük, iyilikseverlik ve duyarlılık yoğun olarak gelişmiştir. Kişide spekülasyon ve talih oyunlarında büyük şansa sahip olmak olasıdır. Ayrıca geniş bir aile içinde yaşar. Bu son durum Satürn'ün zararlı bir konumu olmamasına bağlıdır. Çünkü çocuk sayısını bu gezegen indirebilir. Venüs'ün beşinci evde sivrilmesi kişiye bir sanat kolunda büyük bir parasal başarı getirir veya kişi eğlence dünyasında kendini olumlu bir yerde bulabilir. Bir kadın için bu konum ekseriya erkenden duygusal aşk ilişkilerine girmeyi gösterir. Zararlı bir görünüm varsa aşkta soruna işarettir. Faydalı bir görünüm varsa aşkta mutluluk demektir.